Unutmadın beni değil mi? İspat edeceksin daha kendini.
Ne olur üstüme gelme Eyşan. Hiç sırası değil.
Tamam. Kenan gelsin o zaman. Aşağıda.
Aman Yusuf'u getireyim deme buraya. Adam boğmaya çok meraklıdır.
Şikayet mi etti saniyesinde?
Bana verdiğin adam bugün verdiğim hiçbir işi beceremedi dedi bana. Aa, bakma bana öyle. Hiç sevmem. Ben sana çıkış yolu gösterecek adam değilim. Çıkış yolunu sen göstereceksin bana.
Ya ne göstereceğim?
Akıllı bir manevra olur. Bir beceriklilik olur. Eline aldığın işi bitireceğini gösteren bir şey olur. Ne bileyim. Orasını sen bul artık.
Tamam. İspatlayacağım kendimi. Madem zahmet edip buraya kadar geldin.
Ama ben onun için gelmedim. Yusuf'un araması tamamen doğaçlamaydı. Ben senin kayınpederin için geldim.
Serdar.
Nerede biliyor musun?
Yo. Sen bilmiyor musun?
Ortalıkta dolanma dedim adama. Tam bir fare çıktı. Şimdi de deliğinden çıkmıyor.
Öyledir o. Sen niye bulmak istiyorsun ki onu?
Küçük sinek vakası. Aklınca sıkıştırıyor. Eyşan'a söylermiş Mert hikayesini. Zaten Eyşan'ın hatırına uzatmıştım vadesini ama hatırda bir yere kadar değil mi?
Kesmek mi istiyorsun biletini?
Bu soruya sen cevap vermek ister misin?
Bilmediğim çok şey var hayatta. Bir erkek bir kadını ilk ne zaman tanır, bilmem. Ona söylenecek doğru lafları sonunda bulunca mı? Çok uzakta da olsa nerede olduğunu, ne yaptığını bilince mi?
Ne haber Sincap?
Ya da karşında tüm alem, sen onun tarafında kaldığında mı? Denedim. En azından denedim. Geleceğim dedi. Ezel'in istediklerini öğrenip döneceğim dedi.
Çizgiyi aştın oğlum sen. Çizgiyi aştın. Bir karı için hepimizi sattın lan. Çizgiyi aştın.
Yaptığının ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi Tevfik?
Evet.
Seni artık burada tutamayız.
Biliyorum.
Her şeyini kaybettin Tevfik.
Aptal herif.
Kızma be abi.
Nasıl kızmayayım lan? Beni de kaybettin. Nasıl kızmayayım?
Olsun. Belki bir gün affedersiniz beni. Ha? Belki bir gün anlarsınız bile.
Ne dedim sana?
Bir daha mı kekleyeceğim bizi? Bir şey değişmedi abla.
Vallahi değişti. Artık içlerindeyim. Bu da benden bir hediye. Serdar'ın adresi. Mert'i öldüren adam. Onu istemiyor muydun?
Tevfik. Kapa kapıyı.
Bir erkek bir kadını ne zaman tanır? Daha bugün öğrendim.
İnandılar.
Hiçbir zaman.
Tabii ki inandılar.
İtiraf etmeliyim, bugüne dek gördüğüm en iyi işi çıkardın.
Bu daha bir şey değil.
Aa bir şey. Hem casusumuzu daha da içeri soktun, hem de benim canımı sıkmaya meyilli adamı düşmanıma sundun.
Daha yeni başlıyorum.
Başlıyoruz. Çoğul konuşalım. Lütfen. Daha bir şey soracağım. Sence bu duruma Eyşan üzülmeyecek mi?
Ezel'in babasını öldürmesine mi?
Hı.
Üzülecek. Kızacak. O kadar çok kızacak ki belki de aman Ezel'e bir şey olmasın kuralını unutacak.
Açtın. Beni bile açtın. Ortak.